Bir sabah uyandım, her zaman gibi telefonu elime aldım, bir bildirim gördüm ve içine girdim. Ne göreyim? Yaklaşık üç bin T L telefon faturasından bahsediyordu. Dedim oha be abi, bunu kim kullandı, nerede kullandı, hemen çıksın ortaya. E tabi ama şunu biliyorum, sadece bu tarife ücreti değil. İçerisinde bir sürü aboneliklerin de yansıtıldığı ücretler falan da var ama yine de bu rakam bana standardın üstü gibi gelmişti ve dedim ki orada dur. Artık yeni bir tarifeye geçmenin, yeni bir pakete geçmenin, bu olaya bir dur demenin zamanı geldi ki genelde böyle olduğu zaman da sözleşme bitmiş oluyor ve sen olayı ayıklıyorsun. Ben de farklı numaralardan gelen çağrıları çok fazla açmadığım için, yani operatörüm beni arasa bile muhtemelen açmadım. Abi bak sözleşmem bitiyor, tarifeni yenileyelim falan muhabbetine çok dinlemedim onları. İşte bunun sonucunda da haşırtı huşurtu andırdı Blackboard olayı. Neyse bu şekilde bir iki ay geçti ama dedim ki bu böyle olmaz. Ben bu tarifeleri bir araştırayım ve işte araştırdığım tarifelerle de karşınızdayım. Evet, bakıyoruz Türkiye'nin şu andaki en ucuz operatörleri, en ucuz paketleri hangileri? Genelde yeni müşteriye farklı, numarasını taşıyanlara farklı, mevcut müşteriye e, biraz daha farklı tarifeler uygulanabiliyor. E, bir bakalım bakalım şimdi kimler ne uyguluyormuş. Hepsi bir bir dökülsün ortaya. Evet, ilk olarak Turkcell'le başlıyoruz. Hani ben en iyisiyim abi, ben hep en iyi çekerim diyen bir zamanın neredeyse tekel firması olan Turkcell bize neler sunuyor? Şimdi işte avantaj dört diye bir şey var. dört gigabayt internet veriyor. Her yöne bin dakika veriyor. Her yön, her yöne de yüz S M S veriyor. Oğlum S M S kullanan mı kaldı lan, ama işte yeşillik olsun diye hala koyuyor. Yoksa biliyor onlar da artık S M S kullanan olmadığını. Ve bunun ücreti beş yüz doksan T L. altı gigabaytlık paketi yine diğer şartlar aynı. altı yüz otuz T L ve yirmi gigabayt internet iki bin dakika her yöne ve yine yüz S M S'li paketi altı yüz elli T L. Şimdi burada şöyle bir şey var abi. Yani oğlum <laughs> mantıklı bir şey mi lan? dört gigabaytlık paket beş yüz doksan T L, yirmi gigabaytlık paket e, altı yüz elli T L ve konuşma süresi de daha fazla. Ama bunu belirtmem lazım. dört gigabaytlık pakette bak orada dünya gibi bir ikon var. O demek oluyor ki yurt dışında da geçerli bir tarife bu. O yüzden fiyatı biraz daha yüksek olabilir ama e, altı gigabaytlığın ne şeyi var? Hani orada dünya münya da yok. Normal bildiğin yurt içi geçerli paket. İşte gördüğünüz gibi altı yüz otuza altı yüz elli. Yani diyor ki abi diğerlerini alma. Sen direkt olarak zaten alacağın paket bu senin belli. altı yüz elli liralık olan paket diyor yirmi gigabayt istiyorsan. Tabii ben hemen devam ediyorum. Bu arada bu yeni müşteriye ha. Yeni müşteride yirmi gigabayt internet üç bin dakika olursa sekiz yüz elli T L, sekiz gigabayt bin dakika olursa dokuz yüz on T L ama bakın burada da dünya var. Bu da yine yurt dışında da geçerli bir tarife olduğu anlamına geliyor. Hemen otuz gigabayta bakıyorsun, beş bin dakikada veriyor dokuz yüz elli T L abi, arasında sadece kırk T L fark var. Yani eğer bir derdi, yani eğer bir yurt dışı derdin falan yoksa niye sekiz gigabayt alasın ya? otuz gigabayt internet veriyor, dokuz yüz elli T L'de fiyatı var. Sonrasında kırk gigabayt bin elli, bin altmış T L'ye gidiyor. Bunlara hiç bakmaya bile gerek yok arkadaşlar. Çünkü biz ne yapıyorduk? Ucuz operatör arıyoruz. Ucuz tarifi, kampanyalı tarifi aradığımız için artık o kısımlar birazcık o kısımdan çıkıyor. Bu arada bak bu rakamları unutma, sonrasında birbiriyle karşılaştıracağız bunları. Ve yine yeni müşterilerde on gigabayt bir paket var. Bu da gözüme çarpmıştı. iki bin dakika her yöne yüz S M S var. Bu da beş yüz T L olarak bunu bir hafızaya atalım. Bunun fiyatı bana fena gelmedi. Peki mevcut müşterilere ne yapıyor bu Turkcell? Hemen ona baktığımız zaman da yine sekiz gigabaytlık, iki gigabaytlık, on gigabaytlık paketler var. Ben direkt on gigabaytlığa bakacağım. on gigabaytta iki bin dakika her yöne veriyor. yüz tane S M S veriyor ve üç yüz doksan T L. Oğlum siz böyle mevcut müşterinizin sırtını sıvazlar mıydınız ya? Hani <laughs> kardeş iyi ki bizdesin falan. Bak normal yeni müşteri harici sana daha kıyak bir fiyat veriyorum der miydim? Vallahi bak bu Bu beni cezbetti. Bu beni cezbetti. Yani fena bir fiyat değil. on gigabayt internet benim için yetersiz ama belki orta yaş ve üzeri olan <laughs> bireyler için belki yeterli olabilir. Ama üç yüz doksan T L fena değil. Bunu aklımızda tutalım. Hemen aşağı indiğimizde yine on beş gigabaytlık bir paket görüyorum. Bu da dikkatimi çekiyor. iki bin dakika on beş gigabayt internette dört yüz elli T L. Yani üç yüz doksana göre bence altmış T L fazla verip bu on beş gigabaytlık internet almak çok daha mantıklı. O yüzden seni eliyorum on gigabayt. Tabii bunun gibi çok daha fazla paketler de var ama ben dikkat çekenleri özellikle burada anlatmaya çalışıyorum. Turkcell'le işimiz bitiyor. Şimdilik bitiyor diyelim ve ne yapalım? Vodafone'a geçelim. Vodafone diyor ki hattını taşı bana gel kardeşim, bak on gigabaytı diyor ben sana bin dakika ile beraber iki yüz üç T L vereceğim. Bak iki yüz üç T L'ye veriyor. Az önce üç yüz doksan bir Turkcell'de neydi? Dur onu koyarız şimdi buraya. Burada ama bir taahhütte söz konusu, onu da söylemek lazım. Bu arada bu işlemleri online'dan yaparsanız bu fiyat, yani sitesine giriyorsun, online'dan direkt tarifeyi seçiyorsun, numaramı taşı diyorsun falan. O tarz işlemlerle bu fiyatlar oluyor. yirmi gigabayta geliyorsun iki yüz kırk T L, otuz gigabayt üç yüz T L, altmış gigabayt beş yüz altmış beş T L. Oğlum ben de Vodafone kullanıyorum lan. Hani nerede bu fiyatlar? Hani bu fiyatlar nerede? Bana yirmi gigabayt altı yüz küsür liraya veriyorsunuz ya. Bu olacak iş mi? Bak şimdi canım çok sıkıldı benim. Evet yani burada bak yirmi gigabayt ya da otuz gigabayt bana çok mantıklı geldi. Çünkü on gigabayt ile yirmi gigabayt arasında otuz yedi T L var abi. Yani bir kutu sakız parasına bile gelmiyor. on gigabayt fazladan internet alıyorsun. O yüzden yirmi gigabayt ya da otuz gigabayt bana burada mantıklı geldi. Dediğim gibi bunlar yeni tarife ve online'dan başvurulan tarifeler, numarasını taşıyanlar falan. Hemen şöyle mevcut Vodafone'lar ne yapıyor peki? Hani bütçe dostu tarifeler diye bir paket grubu yapmışlar onlar için de. Bak bak paket grubuna bak Allah aşkına yirmi gigabayt beş yüz elli T L. Senin müşteriniz ama şimdi oradaki fiyatla buradaki fiyat arasında çok fark var be abi. Bak on altı gigabaytı dört yüz seksen T L, on iki gigabaytı dört yüz otuz T L diyor. Diğer tarafta yirmi gigabayt iki yüz kırk T L eğer yeni müşteri olursan, mevcut müşteri de beş yüz elli T L. Ha, memnun muyum peki Vodafone'dan? Genel olarak memnunum abi. Şu ana kadar bir arıza, sıkıntı vesaire yapmadı. İnternetin bittiği zaman uyarıyor. yirmi beş megabayt Allah razı olsun bir aşım paketi veriyor falan. Ondan sonrasında tekrardan gidiyorsun, ek paket alıyorsun. Yıllardır böyle düzeyli bir ilişkimiz var Vodafone'la. Genel olarak her yerde de çekiyor. Yani şurada çekmedi abi beni mağdur etti desem de yalan olur ama buradaki yeni müşteri ve mevcut müşteri olayı birazcık gözüme çarptı Vodafone. Hemen devamındaki paketlere de şöyle bir bakayım. Yine bütçe dostu on iki gigabayt dört yüz otuz T L, yine bin dakika konuşma veriyor. on altı gigabayt dört yüz seksen T L, yirmi gigabayt da beş yüz elli T L arkadaşlar. Evet, Vodafone da genel olarak bu şekilde acayip fazla tarifeleri var bu arada Vodafone'un. Girin böyle arasında kaybolursunuz, kafanız da biraz karışabilir ama benim dikkatimi çekenler bunlar da arkadaşlar. Ha bir de bak ana sayfasında şöyle bir şey yapmışlar. on gigabayt bin dakika iki yüz üç, yirmi gigabayt bin dakika iki yüz kırk ve otuz gigabayt bin dakikada üç yüz T L diye de ekstra olarak böyle bir banner'a da koymuşlar arkadaşlar. Vodafone'lu olmak istersen diye. Evet geliyorum Türk Telekom'a. Şimdi Türk Telekom genel olarak en çok çekmiyor abi diye söylenilen, şikayette bulunan mobil operatör. Adam sabit telefonda, internet altyapısında evet Türkiye'nin lideri okey ama mobil tarafında biraz sanırım öyle değiller gibi geliyor bana ki fiyatlardan da bu anlaşılıyor. T N'ete baktığınız zaman hani en ucuz internet arıyoruz diye videolar çekiyoruz ya, fiyatlar böyle sağlam yani ama Mobil hat tarafında pek bunu göremiyoruz. Şimdi Türk Telekom deyince tabii ki taahhüt insanın aklına geliyor direkt olarak. Cepte fırsat tarifeleri ve bu da yine online özel elli gigabaytta on iki ay taahhütlü üç bin dakika veriyor, dört yüz kırk altı T L. Yine otuz beş artı beş veriyor, üç yüz altmış beş T L ve yirmi beş artı beş yani otuz gigabayt veriyor, üç yüz yirmi iki T L ücreti var. Yine devam edelim. yirmi gigabayt iki yüz kırk sekiz T L, on beş gigabayt iki yüz on dokuz T L ve on gigabayt yüz seksen yedi T L abi. Yani fiyatlar Turkcell ve Vodafone'a göre daha makul bir noktada duruyor diyebilirim. O yüzden şimdi bunların arasındaki hep en avantajlarını çekip şöyle bir ekrana koyuyorum. Telekom'a baktığın zaman yirmi gigabaytlık tarifesi iki yüz kırk sekiz T L bana hem gigabayt olarak hem de fiyat olarak iyi geldi diyebilirim. Onu bir şöyle koyacağım. Vodafone'da da yine yeni müşteriye, bu arada Türk Telekom'un söylediğinde yeni müşteri tarifeleriydi. Vodafone'da da yeni müşteriye iki yüz kırk T L yirmi gigabaytta bin dakikalık tarifesi iki yüz kırk T L. Bu da hiç fena değil. Bunu da şöyle bir koyuyorum ama otuz gigabaytta bir koymak istiyorum Vodafone'da ya. O da çünkü üç yüz T L. Gerçekten aradaki altmış T L için on gigabayt internet tercih edilir. O yüzden ben vazgeçtim. otuz gigabaytlığı koyacağım burada. Turkcell'in yeni müşteri kısmını koyacağım da koyasım gelemiyor çünkü yirmi gigabayt altı yüz elli T L abi. Diğerleri iki yüz elli T L iken bunun altı yüz elli T L'lik bir fiyatı var. Yani zaten iki yüz elli lira bandında, iki yüz lira bandında bir hattı da yok Turkcell'in yeni müşteriye. Peki mevcut müşteri tarafında ben burada Vodafone ve Turkcell'in fiyatlarını bulabildim. Vodafone'a baktığımız zaman yirmi gigabaytlık fiyat beş yüz elli T L abi mevcut müşteriye. En mantıklı seçenek o oluyor, ben söyleyeyim size. Turkcell'e baktığınız zaman da mevcut müşteriye yirmi gigabayt veriyor yine. Onun da beş yüz T L ücreti var. Vodafone'da hem dakika bin dakika hem de internet yine aynı yirmi gigabayt elli T L'de daha fazla. Genel olarak Turkcell daha pahalı hani diyoruz. Okey. Ama baktığın zaman Vodafone mevcut müşterilerde biraz daha fiyatı ön planda gördüm ben. Yani benim anladığım şu, yeni müşteride Vodafone ve Türk Telekom'un çok güzel gelgelleri var. Gel abi yeter ki sen numaranı bize taşı. Sana çok güzel fiyatlar vereceğiz. Belki de zararına veriyor yani. O kadar güzel fiyatlar var. Ama Turkcell'de yeni müşteriye böyle cazip bir fiyat göremedim. Hatta eski müşteriye daha cazip fiyatları var diyebilirim Turkcell'in. Yani Turkcell genel olarak fiyatları daha yukarıda olmasına rağmen mevcut müşteriyi daha koruyan bir yapıda. Diğer operatörlerinde mevcut müşteriye gelgelleri daha fazla arkadaşlar. Genel olarak hem böyle bir muhabbet tadında hem de biraz bilgilendirici bir video yapmak istedim. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan videoya like atıp kanala da abone olursan çok mutlu olurum. Yorumlarda da fikrin ne? Hani sen hangi operatörü kullanıyorsun? Memnun musun? Memnun değil misin? Bunları bir tartışalım. Tabii onun dışında P T T Cell var, Bimcell var. Hani bunun gibi farklı operatörler de var ama onlar genel olarak ön ödemeli. Yani eski tabirle e, kontörlü hatları olduğu için o kısma çok girmedim arkadaşlar. Bu anlattıklarımın hepsi faturalı tarifeler üzerindendi. Ama yok abi onlara da gir, kontörlüyü de anlat derseniz de yine yorumlardaki tepkilerinize göre yakın bir zaman içerisinde onun da videosu gelir, hiç merak etme. Evet, bu videoluk da burada bitti. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak kanalı tıklayarak da kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.